Merhaba değerli dostlar, Songül'ün Tatlı Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle yaklaşık üç dakikada yapabileceğiniz harika bir kahvaltılık hazırlayacağım. Sizler de videoyu izledikten sonra beğeni yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şöyle e, yarım yemek kaşığı tereyağımı tavama aldım. Onu güzelce eriteceğim. Özellikle kış aylarında böyle sizi ısıtacak, sıcak tutacak güzel bir kahvaltılık. Hemen şöyle tereyağımı eriteceğim. Tereyağı eridikten sonra biraz da şöyle yarım yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyeceğim donmaması için. Sonra dilerseniz dut pekmezi, dilerseniz de benim gibi şöyle harnup pekmezini tavanıza koyun. Yiyeceğiniz kadar, kalabalığınız varsa daha da fazla koyabilirsiniz. Çok fazla yakmadan pekmezimi şöyle bir iki dakika çevireceğim. Evet, bir iki dakika pekmezimi şöyle çevirip koyulaştırdıktan sonra şöyle çırpmış olduğum yumurtayı da ekliyorum. Çok fazla karıştırmadan şöyle yumurtanın içinde pişmesini bekliyorum. Elektrikler kesildiği için şu an karanlık arkadaşlar. Havada kapalı olduğu için şöyle biraz da içerisine susam ekliyorum. Hemen şöyle bir karıştırıyorum. Yumurtam da pişti. Hava kapalı olduğu için, karanlık olduğu için çok net gözükmeyebilir. Evet, şöyle kahvaltılığım hazır. Gerçekten mis gibi oldu. Üzerine biraz da ceviz kırdım. Gerçekten bu çok eski bir tarif. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Özellikle kış aylarında gerçekten böyle insanı sıcak tutacak güzel bir tarif. Bugünlük de benden bu kadar. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.